AK Parti Altındağ 7. olan kongresini 8 Kasım 2020 tarihinde büyük bir coşku ve halkımızın teveccühüyle gerçekleştirdik. Kongremizden sonra hayırlı olsun ziyaretinde bulunan Altındağ Belediye Başkanımız Sayın Asım Balcı ve siyasi yöneticilerimiz ile değerli misafirlerimiz ilçe başkanlığımıza teşrif ettiler. Bu kutlu yarışta AK Parti Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde bayrağı devralan AK Parti Altındağ İlçe Başkanımız Sayın Fatih Bildik ve yönetimi kongremizden sonra süratle sahalara inerek çalışmalarını sürdürüyor. İlçe teşkilatımız, vekillerimiz, belediye başkanımız ile sahalara inerek esnaflarımıza, vatandaşlarımıza, sivil toplum kuruluşlarına ziyaret ederek hizmet yarışında biz de varız dedik. Genel Başkanımıza söz verdiğimiz üzere AK Parti Ankara İl Başkanımız Sayın Hakan Han Özcan ve Altındağ Belediye Başkanımız Sayın Asım Balcı ile omuz omuza, el ele, çalmadık kapı, girilmeyen gönül bırakmayarak inandığımız yolda yürümeye devam ediyoruz. İlçe teşkilatımız, ilçe başkanımız Sayın Fatih Bildik başkanlığında vatandaşlarımızın dilek ve temennilerini yerine getirmek için sahalarda olduk ve olmaya devam edeceğiz.
İlçe teşkilatı olarak yönetim kurulu, birim başkanlıkları, belediye grup ve meclis toplantılarımız ile aşk ile çalışarak yorulmadan daha iyi hizmet için düzenli olarak verimli bir şekilde toplantılarımızı gerçekleştirdik. Bugüne kadar kazandığımız tüm başarıları ve zaferleri kadınlarımızla birlikte yaptık. AK Parti Altındağ İlçe Başkanlığı olarak Ankara'nın kalbi olduğumuzu biliyoruz ve bu sorumluluk ile Hedef 2023'e emin adımlarla ilerliyoruz. Delikanlı, işaret aldığın gün atandan, yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan.
Dönemlerimizde bizi yalnız bırakmayan AK Parti İlçe Başkanımız Fatih Bildik'e teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun.
Pandemiden dolayı şu zor dönemde esnafımızın yanında olan AK Parti Altındağ İlçe Başkanlığımıza çok teşekkür ediyoruz.
AK Parti Altındağ İlçe Başkanlığı'na bugünkü ciromuza katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Başarılarını dileriz. Teşekkür ediyoruz hepsine.
Pandemiden dolayı şu zor dönemimizde esnafımızın yanında olan AK Parti Altındağ İlçe Başkanımıza teşekkür ederiz.
Ülkemizin geçirdiği bu zorlu süreçte AK Parti ilçe teşkilatının bize verdiği desteklerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Ankara Altındağ AK Parti İlçe Başkanlığı'na ve teşkilatına çok teşekkür ediyoruz. Ramazan ayında esnafın yanında olduğu için kendilerine minnettarız. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Pandemi döneminde olumsuz etkilenen esnaflarımıza Esnafa Nefes projemiz ile Altındağ esnaflarımızdan vatandaşlarımıza ikram edilmek üzere 4180 kişilik iftar yemeği ile hem esnaflarımıza hem de vatandaşlarımıza bir nefes olmaya çalıştık. İlçe teşkilatı olarak şehit ve gazilerimizi unutmadık. Tüm Altındağ gazilerimizi gezerek plaket takdiminde bulunduk. Bu vesileyle ülkemizi karış karış kanları ile sulayan tüm şehit ve gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz.
Allah'a emanet başkanım.
Terör örgütü FETÖ üyelerinin Amerika'da Stop Erdoğan ilanları vererek yaptığı kara propagandasına bir tepki de başkentten geldi. Ankara Kalesi'ne Love Erdoğan, yani Erdoğan'ı seviyoruz görseli yansıtıldı.
Tarihi Ankara Kalesi'nden tüm dünyaya Erdoğan'ı seviyoruz mesajı böyle verildi. Love Erdoğan yazısı sınırları aştı. New York, Saraybosna, Lefkoşa'dan sonra bu defa Ankara'nın simgesel mekanlarından olan Ankara Kalesi'ne yansıtıldı.
New York Times meydanında reklam panolarına FETÖ'cüler tarafından Stop Erdoğan pankartlarının, afişlerinin asılmasından sonra buradan tepkimizi Türkiye'nin başkenti Ankara'dan, Ankara'nın kalbi Altındağ'dan sesleniyoruz ve diyoruz ki 19 yıldır Cumhurbaşkanımızın arkasında duran milletimizle beraber bizler de aynı şekilde durmaya sonuna kadar devam edeceğiz.
Sur'da bir gedik açtık. Mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, artık ne yandan eserseniz.
أخي قد سرت من يديك الدماء، أبت أن تشلى بقيد الإماء.
İslam'ın kalesi Türkiye. Türkiye'nin kalesi Ankara ve Ankara Kalesi'nden Filistinli kardeşlerimize selam olsun. Türkiye'den AK Parti Ankara İl Teşkilatı ve Altındağ Teşkilatımız olarak tüm Kudüs dostları ile birlikte İsrail'in hukuksuz uygulamalarına karşı çıkıyoruz.
من جديد ويرفع راياتها من جديد.
أخي إنني اليوم صلب المراس، أدك صخور الجبال الرواسي، غدا سأشيح
AK Parti Altındağ İlçe Başkanlığı.
رؤوس.